Herkese merhabalar. Bugün sizlere fizikteki yanılgılardan nötr cisimlerde yük yoktur ifadesinin yanlışından birazcık bahsetmek istiyorum. Bir cisim üzerindeki pozitif yük sayısı negatif yük sayısı eşit ise bu cisme nötr ya da yüksüz cisim denir. Arkadaşlar, bu cisimlere yüksüz dememiz onların yüksüz olduğu anlamına gelmez. Sadece fazlalık yüklerinin olmadığı anlamına gelmektedir. Bu cümleyi açıklamak için size şöyle 3 tane cisim çizdim. Bu şekilde. İlk cismimiz arkadaşlar pozitif yük sayımız negatif yük sayımızdan fazla olduğu için bu cisim pozitif cisim olarak adlandırılır ve yüklü olarak ifade edilir. Bu cisimde ise pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşit olduğu için ve fazlalık bir yükümüz bulunmadığı için yüksüz olarak ifade edilir. Aynı şekilde bu son cismimizde de negatif yük sayımız pozitif yük sayımızdan fazla olduğu için negatif olarak adlandırılır. Aynı zamanda yüklü olarak da ifade edilir. Yani kısacası arkadaşlar nötr cisimler yüksüz değildir. Sadece fazlalık yükleri yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.